Evet, Kıbrıs'ın bir başka güzel yerindeyiz. Arkamızda muhteşem bir Akdeniz manzarası var. Adanın her şeyine bayılıyorum çünkü Kıbrıs'ın en güzel tarafı Akdeniz'in ortasında, cennet gibi bir enerjinin içerisinde. Kıbrıs'ta dilediğiniz bütün dilekleriniz çok hızlı bir şekilde oluyor. Kıbrıs'ta bütün korkularınız da çok hızlı bir şekilde oluyor. Evet, son bir, bir buçuk yıl içinde binlerce kişiyle görüştüm ve kişilerin ortak düşüncesi şu: Bülent Bey diyorlar, bir sürü kitap okuduk, bir sürü seminere gittik, birçok yerden destek aldık diyor. Fakat biz bu kuantumu bir türlü çalıştıramadık ya da bir türlü hayatımızı değiştiremedik, istediğimiz gibi olmadı. Ben de onlara şunu söylüyorum, birçok kaynakta affetmeyle ilgili bilgiler var. Yani affetme bilgileri var. Biz affediyoruz, olumlamalarımızı yapıyoruz, kitaplarda yazan bilgiler yazıyoruz, her şey yolunda. Ama dikkat etmediğimiz gereken bir şey var. Dikkatimizden kaçan bir şey var. Bunu aslında ben kendimde buldum önce. Ben de aynısını yapıyordum. Bir sürü kuantum kitabı aldım, bir sürü NLP, EFT, bir sürü kitaplar, bir sürü seminer, birçok yere gittim. Bu işe girdiğimde çılgın gibi her taraftan bilgi alıyordum ama hiçbir işime yaramadı. Çünkü ben kabulde değildim. Kabul etmek şu demek. Benim hayatımda örneğin beni aldatan biri varsa ben o aldatan kişiyi affettim. Güzel. Ama bunu kabullenmedim. Beni kıran biri varsa onu affetmiş olabilirim. Ama bunu kabullenmedim. Benim gibi mükemmel bir adama sen nasıl aldatırsın? Benim gibi mükemmel bir adama sen nasıl yalan söylersin? Ya da ben bu kadar sana iyilik yapmış birine niye böyle nankörlük yaparsın diye sürekli kendi kendime konuşurdum. Hep de benim başıma gelirdi. Hep de beni bulurdu. Ben bu kadar şanssızdım diye çok üzülürdüm. Hiçbir şekilde kabullenmiyordum yaşadıklarını. Her zaman bir suçlu arardım. Bu parmağımla bak onun yüzünden öyle oldu. Bak bunun yüzünden böyle oldu. Hep bu parmağım birilerini muhakkak gösterirdi. Ve bu parmağımı en son fark ettim ki diğer üç parmak da beni gösteriyor. Bülent, dön kendine bak. Ve en son ben dönüp kendime bakmaya başladım. Ve kendime baktıktan sonra hayatımdaki birçok şeyi çözmeye başladım. Beni kıranlar, öyle insanlar vardı ki asla affetmeyeceğim dedim. Asla affetmeyeceğim. Hadi bakalım. Öyle insanlar vardı, gördüğüm yerde dövmek gelirdi içimden. Saldıran parçalarım gelirdi içimden. Öyle insanlar vardı ki görmek bile istemezdim. Öyle olaylar vardı ki tekrar yaşamak istemezdim ve nedense öfke duyduğum ya da kızgınlık duyduğum bütün insanlar tekrar tekrar başıma gelirdi. Öfke ve kızgınlık duyduğum olaylar tekrar tekrar başıma gelirdi. Yıllar önce birini affetmedim. O kişi yerine aynı olayı bir başka kişiyle yaşadım. Çünkü ben birincisini affetmedim, ikincisi geldi. İkinciyi affetmedim, üçüncüsü başıma geldi. Yani yapmamız gereken şu: affettikten sonra kabule geçmek. Evet arkadaşlar, bazen kaldırımda yürürken araba çarpabiliyor. İptal. İptal ediyorum <laughs> söylediğimi, kayda girmesin. Ama bazen geliyor başımıza. Peki ne yapmamız gerek?
Kabulleneceksin. Koşulsuz kabulleneceksin. Evet, bu bir sınavdı. Benim başıma geldi. Ve bunu yaşadım. Şimdi affediyorum onları. Ya da olaylar hepsi, herkesi affediyorum. Hadi bakalım. Bu bir sınavdı. Ve gerçekten kişilere bunu söylüyorum. Yani elinde bir seçim var. Burada bir yük var. Ağırlaştırmış seni. Burada da bir yükseliş var. Çıkman gereken yer burası. Buraya gelmen gerekiyor. Ama yükünü bırakmadığın için buraya gelemiyorsun. Balon yükselmiyor. Şimdi bir seçim var önünde. Sen neyi seçmek istersin? Koşulsuz herkesi affedip, bu enayilik değildir ama affetmek. Ya da gidip ona sarılmak ya da onunla gidip barış imzalamak değildir. Kendi kalbindeki öfke kısmını kesip atmaktır. Ve ben koşulsuzca şu yükümü bıraktım, yeter artık dedim. Ve balon başladı yükselmeye ve rahatlamaya başladım. Geçmişte o kadar çok böyle sırtımda yüküm vardı ki aldım o bıçağı, o yükü kestim. Bıraktım geride her şeyi. Hayat gerçekten bir sınav dönemi. Hele 2011-2012 gerçekten sınavlar içinde ve hayatımızda ciddi anlamda değişiklik yapmamız gerekiyor. Ciddi anlamda bir şeyler değiştirmemiz gerekiyor hayatımızda. Önce yükümüzü atacağız. Önce kabule geçecek. Evet. Bu kadar yıl yaşadık. Ben 35 sene çektim arkadaşlar. Ama kendi kendime çektirdim. Çünkü hep dışarıda aradım her şeyi. Hep dışarıda suçladım insanları. Her şey dışarıdaydı. Hiç de dönüp kendime bakmadım. Kendimi eleştirmemişim. Şunu da yapmayın. Zaten benim yüzümden oldu. Zaten ben suçluyum. Zaten ben kötüyüm. Hiç de bu duyguya girmeyin. Her şey yaşandı ve bitti. Bir sınavdı. Bir deneyimdi, yaşandı ve bitti. Bırakın artık. Hayat şu andan itibaren yeniden başlasın. Şu andan itibaren bir şeyler değişsin ve bu size anlattığım bu işin başlangıcı. Eğer kuantum tekniklerini gerçekten hayatınıza bolluk, bereket, sağlık, huzur ve aşk getirmek istiyorsanız ilk adım, herkese önerdiğim ilk adım, geçmişi affet. Koşulsuz affet. Birçok kadın hemen şöyle yapıyor. Ama Bülent Bey, o beni aldattıydı, nasıl affedeyim? Ya da o beni yüzüstü bıraktıydı, nasıl affedeyim? Adam geliyor diyor ki ben diyor nasıl affedeyim diyor. Kardeşim bana böyle böyle yaptı, ortağım beni dolandırdı, eşim bana böyle yaptı, nasıl affedeyim diyor. Babam haksızlık yaptı diyor kardeşler arasında, nasıl affedeyim? Ya bitti artık, yapıldı ve bitti. O kişiler bize bir kere zarar veriyor. Ya da o dönem boyunca bize zarar veriyor ve hayatımızdan gidiyor. Aradan geçiyor 10 yıl. 10 yıl biz kendi kendimize zarar vermeye devam ediyoruz. Bizik aslında kendi kendimize zarar veren. O dönem izin verdik bize zarar vermelerine. Ondan sonraki yıllar boyunca da biz kendi kendimize zarar verdik. O zaman bir seçim yapın. Kimseye ne yapacağını ben söyleyemem. Ben kimsenin hocası ya da herhangi bir şeyin master, üstadı değilim. Hiç kimseyin. Hiç kimseyin.
Tek söylediğim, kendim nasıl bunları bir şekilde dengeledim. Bakın, aşmak ya da çözmek ya da yok etmeyi demiyorum. Dengelemek, dengeledim ve kendimdeki dengelediklerimi nasıl binlerce insanla paylaşarak onları dengeye geldiler. Sadece bunu paylaşıyorum. Kimse sizin ne yapacağınızı size söyleyemez. Sizin patronunuz sizsiniz. Biz sadece aynayız, küçük bir aynayız. Evet, bir seçim var şimdi. Hazır mısın seçimini yapmaya? Hazırsan videonun devamını izle. Değilsin, kapat videoyu ve çık bu siteden. Çünkü sana kesinlikle hiçbir faydası olmayacak. Evet, seçim şu. Burada yükün var, dolu. Burada da olman gereken yer var. Buraya gelmek istiyorsan şunu benimle birlikte tekrarla. Şu andan itibaren geçmişime ait bütün yüklerimi koşulsuzca bırakıyorum, affediyorum ve kabulleniyorum. Bunları ben yaşadım, hayatıma ben çağırdım ve hepsine teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde uyandım. Evet, bu olumlamadan sonra sizden 5 dakika boyunca burnunuzdan derin nefes alıp yavaşça burnunuzdan derin nefes vermenizi istiyorum. Derin nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes al. Vücudundaki karıncalanmayı ve enerjiyi hisset ve yavaşça nefes ver. Ve lütfen şunu tekrarla. Bugüne kadar her ne yaşadıysam yaşandı ve bitti. Bunları hayatıma ben çağırdım. Bunların hayatıma gelmesine ben izin verdim. Ve şu andan itibaren yaşadığım her şeyi sevgiyle ve koşulsuzca alıyorum ve gönderiyorum. Artık bana ait değiller. Affediyorum ve kabulleniyorum. Evet, benim başıma geldi. İstediğim kadar mükemmel olayım, istediğim kadar yardımsever olayım, istediğim kadar saçımı süpürge edeyim herkese. İnsanlar istedikleri kadar nankörlük yapsınlar. Evet, bunlar hep benim seçimimdi. Ve onların sayesinde ayaktayım şu an. Beni üzen, beni kıran, hakkımı yiyen ve canımı yakan herkese teşekkür ediyorum. Ve onları seviyorum ve affediyorum ve kabulleniyorum yaşadığım her şeyi. Ve bugünden itibaren yeni bir başlangıç yapmaya hazırım ve niyet ediyorum. Derin bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça nefes veriyoruz. Derin bir nefes al. Ve yavaşça nefes ver. Ve bu güzel manzarayı izleyerek 2-3 dakika boyunca nefes almanızı istiyorum sizden. Derin bir nefes al. Ve yavaşça nefes ver.